İşleri tıkırında, hayır, ihracatçılarla konuşuyoruz, diyorlar ki ne tıkırında? Bizim girdilerimiz de dövizle. %82 oranında üretimde dışa bağımlıyız. Döviz kuru artınca bizim girdi maliyetimiz de artıyor zaten. Dolayısıyla işimiz tıkırında falan değil diyor. Biz yeniden refah iktidarında sanayimiz için, üretimimiz için gerekli olan ve en çok ithal ettiğimiz ilk 100 ürünü tespit edeceğiz. Ve en çok ithal ettiğimiz bu ilk 100 ürünün yerli ve milli olarak üretilmesi için özel sektör devlet ortaklığıyla kollarımızı sıvayacağız inşallah. Yurt dışından ithal ettiğimiz enerji birimlerinin ödemelerinin mümkün olduğu kadar döviz cinsinden ayrılıp yerli üretim olan ürünlerle barter yapılması sistemine geçeceğiz. Bunların hepsine döviz cinsinden ödeme yapmak yerine mümkün olanları Türkiye'de ürettiğimiz ürünlerle barter cinsinden ödemesini yapacağız. Takas sistemiyle.